Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skibidi Toilet 72 Part 2'yi konuşacağız. Belki çoğunuz bilmiyordur ama o bölüm çıktı. Ben izledim ve sizinlerle bazı çıkarımlarda bulunmak istiyorum. O Skibidi Toilet bölümü benim beklentilerimi pek karşılamadı arkadaşlar. Onu söylemek zorundayım. Ama çok güzel bazı detaylar var. Mesela bir detay var ki kameramanlar yenilendi. Çok güzel upgrade'leri var. Skibidi Toilet 72 Part 2'ye bakarsanız görürsünüz. Çok güzel upgrade'li. Plungerman geri dönmedi arkadaşlar. Çünkü sızdırılan görüntülerden bir tane kamera görebiliyoruz. Lensli ve altında mavi ışık olan bir tane kamera. Yanlarında bir şeyler var. Ve o kamera woman'ın arkasında duran bir kameramanın kamerasıymış. Öyle buldum. Onu ve bir de kamera woman'ın büyük bir detayı. Büyük kameramanın, yani POV kameramanın görüntüsü bozuluyor bir anda ve o kamera yerine bir insan yüzü alıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir insan yüzü. Bir insan yüzü nasıl olabilir? Büyük ihtimalle bir kesinti olmuştur diye düşünüyorum. Hatırlıyor olabilir bir şey. Belki eskiden arkadaştılar, ne bileyim. Öyle bir şey. Ondan sonra DJ Tuvalet'in upgrade'lenmiş ses sistemi. DJ Tuvalet'in upgrade'lenmiş ses sisteminde ona atılan lazer herhangi bir enerji şeyini durdurabiliyor. Tabii şu anlık gördük onu. Ve bana göre bu ileride Astro Mothership'e karşı ve diğer büyük astrolara karşı çok büyük bir avantaj olarak sağlanabilir.